Merhaba sevgili takipçilerim. Tıkır Tıkır Çözüm kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bugün sizlere Muffmatik'i göstereceğim. Bunun ismi Muffmatik. Tuvalet lavabonuzda, banyo lavabonuzda veyahut mutfak lavabonuzda aşırı bir koku varsa bu şekilde kapak sistemi var Muffmatik'in. Gidere takıyorsunuz bunu. Su giderken açılıyor bu şekilde. Su gittikten sonra bu şekilde kapanıyor. Bu da suyu hem geri tepmesini hem de kokuyu engelliyor. Uygulanışı çok basittir. Sifonunuza bu aynası, bunu geçiriyorsunuz bu şekilde. Ondan sonra bunu da Muffmatik'e takıyorsunuz. Evet. Sistemimiz bu şekilde. Çok kolaydır. Faydalı olur. Siz de rahatlıkla deneyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.